Pardon, kime gelmiştiniz?
Ee, şey Cemre Hanım'a.
Kim geldi diyelim?
Özge, arkadaşıyım. Şey T C kimlik numarası, vukuatlı nüfus cüzdanı, fotokopisi falan da istiyor musunuz? C I A binası gibi korunduğuna göre onlar da lazımdır herhalde. Özge! Aa! <laughs> Hoş geldin. <laughs> Kızım bu ne be? Üf! Bir şey soracağım. Sen şimdi bu köşkten müştemilata taşındın öyle mi? Ha? Kızım sen manyak mısın? Ay Özge. Ne? <laughs> Aa, maşallah heykel misin ya? <laughs> Aa, merhaba. Ben Özge. Siz bana kısaca Özgecim de diyebilirsiniz tabii. <laughs>
Memnun oldum Özgeciğim.
Ay ben seni tanıyorum gerçi magazinden. Ex enişteciğim.
<laughs> Evet. Hızlıydım bir aralar.
İyi. <laughs> O zaman şöyle yapalım. Sen hiç hızını kesmiyorsun. Bu gece bizim ilk sahnemiz var. Yani bir nevi gala. Ona gelsene sen de.
Vay. Ya sen ne kadar tatlı bir insansın. Ne kadar tatlı bir insan bu ya.
Evet öyledir yani. Biraz çenesi düşüktür ama özünde iyi insandır.
Ee, ya bu akşam bilmiyorum. Ama bir gün mutlaka geleceğim sizi izlemeye. Söz. Ben çok memnun oldum tanıştım Özgeciğim.
Ben de memnun oldum.
Ya kalıp provanızı izlemek isterdim ama şirkete geçmem lazım.
Ee, ilk kez bu kadar zengin biriyle el sıkışıyorum da. <laughs>
Hadi bol şans size.
Sağ ol.
Görüşürüz.
Cemre sen delirdin mi? Bu çocuk Cillobistan Başkonsolosu Cemre manyak mısın? Niye boşandın?
Özgeciğim, canım artık sen bir susacak mısın acaba?
Aa, arabaya bak. Şöhret olunca bizim de böyle arabalarımız olabilecek mi? Cemre siz niye boşandınız? Anlaşmalı mı? Ya siz birine numara mı yapıyorsunuz boşanmış gibi? He? Delirdin mi? Bu çocuk sana aşık aşık bakıyor hala.
Ay, hadi biz gidelim. Biz gidelim, prova beklemez.
Ya üf.
Gel buraya hadi.
Hadi.
Al onu da.
Nedim, lütfen. Sanırım biraz fazla geldim üstüne. Bir anda çok şey bekledim. Ama bil ki ben senin, kardeşimin iyiliğinden başka bir şey istemedim Nedim. Bu fotoğraf annemin beni yurda bıraktığı gün çekildi. Annemin elimdeki tek fotoğrafı bu. Sana bırakıyorum. Ben kendimi sana anlatamadım Nedim. Belki o çocuk anlatır. Çünkü bir çocuğu en iyi çocukluğu elinden alınmış, çocukluğunu yaşayamamış olan anlar. Bak o çocuğun gözlerine. Benim sana anlatamadıklarımı o sana anlatacak Nedim. Kardeşim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.